Türk milleti, tarihi boyunca savaşlar yapmış, dünyanın birçok bölgesinde devlet kurmuş bir millettir. Hiçbir zaman, herhangi bir devletin boyundurluğunda yaşamayı kabul etmemiş, bu sebeple, sürekli karşısına çıkan devletlerle savaşmıştır. Dünyanın her bölgesinde Türk milletinin olması, bağımsızlık isteğinden kaynaklıdır. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulması için, ordu ve millet, topyekün savaşa girmiş, yeni bir devletin kurulması ve bağımsızlık için savaşmışlardır. Birinci Dünya Savaşı sonunda, Anadolu toprakları, İtilaf Devletleri tarafından kuşatılmış, birçok bölge işgal edilmeye başlanmıştı. Bu durumu gören halk, Osmanlı Devleti'nin herhangi bir girişimde bulunmamasından dolayı, kendi mücadelesini başlatmış, birçok bölgede milli birlikler kurulmuş ve düşmanla mücadele edilmiştir. Daha sonra, Kurtuluş Savaşı başlamış, ordu millet topyekün savaşa girmiştir. Şimdi, Türk milletinin savaştığı bu cepheleri kısaca tanıyalım. Çanakkale cephesinde, Osmanlı ordusu, İngilizler ve Fransızlarla savaşmıştır. Birinci Dünya Savaşı'nın en önemli cephelerinden olan Çanakkale cephesinin açılması için çok güçlü sebepler ortaya çıkmıştır. Bu sebeplerden bazıları şunlardır. İtilaf devletlerinin en büyük müttefiklerinden biri olan Rusya, Birinci Dünya Savaşı döneminde, boğazların kapatılması ile birlikte, oldukça zor duruma düşmüş ve ekonomik olarak çökmeye başlamıştır. İtilaf devletlerinin Rusya'ya yardım götürmek istemesi, Çanakkale cephesinin açılmasının ilk sebeplerindendir. Ayrıca İtilaf devletleri, Anadolu topraklarındaki petrol yataklarını almak istemektedir. İtilaf devletleri, savaşa girmeyen Balkan milletlerini kendi yanlarına çekmek istiyordu. bin dokuz yüz on bir yılında, Osmanlı İmparatorluğu Afrika kıtasındaki son toprağı olan Trablusgarp ve Bingazi'yi İtalya'ya vermek zorunda kalmıştır. bin dokuz yüz on üç yılında ortaya çıkan Balkan yenilgisi, Rumeli'de beş asrı aşkındır devam eden Türk hakimiyetinin bitmesine sebep olmuştur. Bu durumların sonucu olarak Osmanlı İmparatorluğu topraklarını geri almak istemiştir.
İtilaf devletlerinden Fransa ve İngiltere'nin en büyük emellerinden biri İstanbul'u ele geçirmektir. İstanbul'a geçiş yolu ise Çanakkale Boğazı'ndan geçmektedir. İtilaf devletleri, İstanbul ve Boğazları alarak Osmanlı'yı savaş dışına itmek ve savaşı kısa sürede bitirmek istemekteydi. Çanakkale cephesinin açılmasının en önemli nedenlerinden birisi de, iki Alman gemisinin Akdeniz'deki Fransız ve İngiliz donanmalarından kaçması ve Türk donanmasına sığındığı sırada Rus limanlarını bombalamasıdır. Bu durum, Osmanlı İmparatorluğu'nu savaşa girmek zorunda bırakmıştır. Çanakkale cephesi, Birinci Dünya Savaşı için oldukça büyük bir öneme sahiptir. Birinci Dünya Savaşı'nın seyrini değiştirmiş ve bu cephe, Türk ordusunun büyük zaferi ile sonuçlanmıştır. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş tarihinde açılan Çanakkale cephesi, dokuz Ocak bin dokuz yüz on altı tarihine kadar etkin şekilde açık kalmıştır. Çanakkale cephesinin savaşları, Gelibolu Yarımadası'nda gerçekleşmiştir. Bu savaşta Mustafa Kemal, on dokuzuncu Tümen Komutanlığı'nda görev alan, Anafartalar Grup Komutanı'dır. Mustafa Kemal, ben size savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum sözüyle, Türk milletinin Kurtuluş Savaşı'nı başlatmıştır. Bu cephedeki savaşlar, genel olarak, Osmanlı ordusu ve Birleşik Krallık orduları arasında gerçekleşmiştir. Çanakkale cephesinin sonucunda, çok fazla sivil ve askeri kayıp verilmiş, Türkiye Cumhuriyeti'nin fitili ateşlenmiş, Türk halkının savaşı kazanmaya olan inancı artmıştır. Türk ordusunun zaferi ile sonuçlanan Çanakkale cephesi sonucunda, Birinci Dünya Savaşı'nın süresi iki yıl uzamıştır. İtilaf devletleri, Rusya'ya yardım götürememiş, Rusya'da Bolşevik isyanı çıkmıştır. Bulgaristan, İttifak devletlerinin yanında savaşa girmiştir.
Osmanlı ordusu Kanal cephesinde İngilizlerle savaşmıştır. Osmanlı Devleti, kaybedilen Mısır'ı İngilizlerden geri almak ve Süveyş Kanalı'nı ele geçirerek İngiltere'nin Uzak Doğu sömürgeleriyle olan bağlantısını kesmek istemekteydi. İngiltere, ihtiyacı olan insan ve malzeme yardımını Süveyş Kanalı'ndan taşıyordu. Almanlar, Osmanlı'dan yardım alarak kanalı ele geçirmek için saldırıya geçmişti. Fakat bölgede yaşayan Arapların İngilizlere destek vermesi ile başarılı olamadılar. Osmanlı Devleti, Kafkas cephesinde Ruslarla savaşmıştır. Bu cephe, Osmanlı Devleti'nin ilk saldırı cephesidir. Osmanlı'da bulunan İttihatçılar, Anadolu'daki Türklerle Orta Asya'daki Türkleri birleştirmek istiyorlardı. Turancılık fikrini gerçekleştirmek isteyen Enver Paşa'nın Kafkaslara ulaşarak oradaki Türklerle birleşip Rusları yenilgiye uğratmayı amaçlaması ve Almanların Bakü petrollerini ele geçirmek istemesi üzerine bu cephe açılmıştır. Osmanlı ordusu, kış koşulları dikkate alınmadan Enver Paşa'nın emriyle Aralık bin dokuz yüz on beşte Doğu Anadolu'dan Rus ordusu üzerine harekete geçirilmişti. Yeterli donanıma sahip olmayan askerlerin büyük bölümü soğuk, açlık ve salgın hastalıktan yaşamını yitirmiştir. Türk ordusu, dondurucu soğuğa mağlup olarak doksan bin şehit vermiştir. Bu durumu fırsata çeviren Rus ordusu, Erzurum, Erzincan, Muş, Bitlis ve Trabzon'u işgal etmişti. Çanakkale Savaşlarından sonra, bu cepheye atanan Mustafa Kemal, Muş ve Bitlis'i geri almıştır.
Rusya'nın, Ermenileri, Osmanlı Devleti aleyhine ayaklandırması üzerine, Osmanlı Devleti, zorunlu göç kanununu çıkararak, bölgedeki Ermenileri, Mısır, Suriye ve Lübnan'a göç ettirmiştir. bin dokuz yüz on yedide, Rusya'da Bolşevik ihtilalinin çıkması üzerine, yeni Rus yönetimi savaştan çekilmiş, üç Mart bin dokuz yüz on sekizde, Brest-Litovsk Antlaşması'nı imzalamıştır. Bu antlaşma ile Rusya, Doğu Anadolu'da işgal ettiği yerlerden çekilmiştir. Rusya, bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Antlaşması ile aldığı Kars, Ardahan ve Batum'u Osmanlı Devleti'ne geri vermiştir ve böylece Kafkas Cephesi kapanmıştır. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin yenilmiş olmasına rağmen toprak kazanabildiği tek cephe Kafkas Cephesi'dir. Osmanlı ordusu, Irak cephesinde İngilizlerle savaşmıştır. Osmanlı ve Alman güçleri, İngiliz sömürgesi olan Hindistan'a giden yolu tehdit etmekteydi. İngilizler, bu tehdidi ortadan kaldırmak için bu cepheyi açmıştır. İngilizler, Irak'a ait zengin petrol bölgelerini kontrol altına almak ve kuzeye ilerleyerek Rusya ile karadan bağlantı kurmak istiyordu. Kasım bin dokuz yüz on dörtte Basra'yı ele geçiren İngilizler, kuzeye doğru harekete devam ettiler. Kutülamare ve Aziziye bölgesine kadar ilerleyen İngiliz kuvvetleri Türkler tarafından durdurulmuştu. Ağır kayıplar vererek Türklere esir düşen İngiliz Generali Townshend, muharebenin ilk akşamı hatıra defterine şunları yazmıştır. Avrupa'da hiçbir asker yoktur ki savunmada Türklerle karşılaştırılabilsin. Talihsizliğimin cezasını çekiyorum.
Bölgeye yeni kuvvetler gönderen İngilizler, bin dokuz yüz on yedi yılında Bağdat'ı işgal edip Musul'a doğru ilerlediler. Musul, Türk kuvvetlerinin elindeyken, Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandı. Ve Osmanlı Devleti, bu antlaşmadan sonra, savaştan çekildi. Suriye cephesinde, Osmanlı ordusu, İngilizlerle savaşmıştır. Kanal Harekatı'nın başarısızlıkla sonuçlanmasından sonra, karşı saldırıya geçen İngiliz kuvvetleri, Sina Yarımadası'nı ve Filistin'i alarak Suriye'ye doğru ilerlediler. bin dokuz yüz on sekiz yılında bölgedeki yedinci Ordu Komutanlığı'na atanan Mustafa Kemal, başarılı savunma savaşlarıyla İngiliz kuvvetlerini Halep'in kuzeyinde durdurmuş ve düşmanın bu hattı geçmesini engellemiştir. Bölgedeki savunma savaşları devam ederken, Mondros Ateşkes Antlaşması imzalanmış, Osmanlı Devleti savaştan çekilmiştir. Bu cephede Osmanlı ordusu, İngilizler ve Araplarla savaşmıştır. Kanal cephesinde yaşanan başarısızlık, İngiltere'nin Arap Yarımadası'nda ilerlemesine ortam hazırlamıştır. İngiltere'nin Araplarla imzaladığı gizli antlaşma ile, Araplar, Osmanlı yönetimine karşı ayaklanmıştır. Bu cephedeki savaşlar, İslam dünyasında ümmetçilik düşüncesinin sona erdiğini göstermiş, bunun yerine milliyetçiliğin güçlendiğini ortaya koymuştur. Halk arasında Yemen Cephesi adıyla da anılan bu cephede, Birinci Dünya Savaşı boyunca Osmanlı İmparatorluğu, dört tümenlik bir kuvvetle Arabistan'daki kutsal İslam şehirlerini korumaya çalıştı. Ancak uzaklık sebebiyle bu tümenlere yeni asker, malzeme ve silah desteği sağlanamıyordu. bin dokuz yüz on altı yılında İngilizlerin kışkırtmasıyla Araplar kendilerini koruyan Osmanlı kuvvetlerine karşı ayaklandı. Mekke Emiri Şerif Hüseyin, bağımsızlığını ilan ederek Hicaz şehrini büyük oranda ele geçirdi.
Buradaki Osmanlı direnişinin sembolü, Medine savunması oldu. Medine'de Ömer Fahreddin Paşa, Osmanlılara bağlı kaldı ve İngilizlere karşı savunmaya geçti. Kuşatma uzadıkça, aç ve susuz kalan Osmanlı askerleri, çekirge yiyerek, Medine'yi savunmaya devam etmiş, Birinci Dünya Savaşı bitene kadar, kutsal şehir Medine'yi teslim etmemişlerdi. on üç Ocak bin dokuz yüz on dokuzda, Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan aylar sonra, İstanbul'dan gelen yazılı emir üzerine, Ömer Fahreddin Paşa, şehri teslim etmek zorunda kaldı. Ve sonrasında, İngilizlere esir düşecekti.